Selamlar Kripto Konuş ailesi. Bugün Bitget borsasının Ocak ayına özel başlattığı takas çılgınlığı kampanyasını adım adım anlatacağım. Nakit ödüller, işlem ücreti iadeleri, hatta Samsung 75 inç TV'ye varan hediyeler var. Ama dikkat edelim, kampanyada çok kritik bir adım var. Onu yapmazsanız yaptığınız işlem boşa gidebilir. Öncelikle şunu net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Kampanya sayfasına girip katıl butonuna basmadan yapılan hiçbir işlem sayılmayacak. O yüzden videonun altına bırakacağım linkten girip ilk iş bu butona tıklamanız gerekiyor. Katılım sağladıktan sonra yapılması gereken ikinci adım hesabınıza en az 100 dolar yatırmak ve bu bakiyeyi 24 saat boyunca hesabınızda tutmak. Bu şartı tamamladıktan sonra artık spot ve vadeli işlemleriniz kampanya kapsamında sayılıyor. Kampanyanın ilk aşamasında herkesin rahatça katılabileceği kademeli nakit ödüller var. 100 dolarlık işlem hacmi zaten başlangıç. 5000 dolar hacim yaptığınızda 5 dolar, 10.000 dolar hacim yaptığınızda 5 dolar daha, 30.000 dolar hacim yaptığınızda artı 5 dolar daha. Yani toplamda 20 dolara kadar nakit ödül kazanabiliyorsunuz. Çok yüksek hacim yapmayanlar için bile aslında güzel bir teşvik. Asıl olaysa şurada başlayacak arkadaşlar. Vadeli işlem hacmi yükseldikçe ödüller nakitten fiziksel hediyelere dönüşecek. 12 milyon dolar hacim 450 dolarlık değerinde Xiaomi robot süpürge. 20 milyon dolar hacim yapan da 800 dolar değerinde uçak bileti hediye kartı. 30 milyon dolar hacimde ise 1200 dolar değerindeki 75 inç Samsung 4K TV. Onun haricinde 100 bin dolar hacim yapanlara 1 BGB, 500 bin dolar hacim yapanlara 5 BGB, 1 milyon hacim yapanlara 50 dolar, 2 milyon hacim yapanlara ise 100 dolar vadeli işlem kuponu, 3 milyonda 30 BGB, 5 milyondaysa 200 dolar vadeli işlem kuponu, 8 milyondaysa 300 dolar vadeli işlem kuponu alacaksınız. Aktif trade yapanlar için açık açık zaten işlem yapıyorsanız bu kampanya sizler için bedava ödül gibi. Ek olarak Bitget kampanya boyunca işlem hacmine göre %20'ye varan işlem ücreti iadesi de sunacak. Yalnız burada önemli bir detay var. Kimlik doğrulama yapmayanlar ödül alamayacak. O yüzden katılmadan önce KYC'nizi mutlaka tamamlayın. Özetle arkadaşlar, zaten alsat yapıyorsanız Bitget bu işlemleri ödüllü bir yarışmaya çevirmiş durumda. Katılım linkini açıklamaya bırakıyorum. Videoyu beğenmeyi ve Kripto Konuş kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.